Sarıkamış.
Kimdin?
<laughs> Osman Agaoglu.
Kimdin?
<laughs> Sarıkamışlıyım ben.
Neresinden?
Micingit. Yeni adı Çamyazı.
İşi, ne iş yapıyorsun?
Ben mi? Ben kamuda çalışıyorum. Ama şu an bahçıvanlık yapıyorum.
Ne kamusu?
Evet, işçi olarak, işçi personeli.
Bu arkadaş kim?
Arkadaş Veysel Bey kendisi e, devlet memurudur. Dokunulmazlığı vardır. Müfettiştir. Aa, ne diyeyim, daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Bir gün tarih dersindeyiz şey, müdürüm. E, tarih dersini veren de şey, Nevin Hanım'ın kocası. E, Maltepe'de dershaneye gidiyorum. Osmanlı dönemindeki işte bu saraylarda yaşanan muhabbeti anlatıyor. Orada bir tane adam var. Ya o adamı devletin en başındaki adam alabiliyor. Dedim ki ya bu nasıl bir altı yüz elli yedi? Bütün millet uyuyordu. Bir gülmeye başladı. <laughs>
Ee,
Eydi. Bizi izleyenlere selam olsun. Happy birthday.
selam söylemiyor musun?
He. Selam söylüyorum.
Kime?
Herkese. Beni seven sevmeyen herkese selam söylüyorum.
Mijinde girt. Digur.
Aa, müdürüm daha kaç sıra daha var şimdi burada?
Bilmem ben, sen bak.
Allah'ım yarabbim.
Domatesleri kazıklamak senin.
O, o Bluetooth mu ulan?
Bluetooth da Samsung, o da aşağı sallanıyor. Sabri Bey, ne yapıyorsun ya? <laughs> Valla temiz iş ha. Almış boruyu suluyor valla. Bluetooth'umu takayım. Şöyle daha havalı olsun. Bütün herkese selam söylüyorum. Sabri Bey de çeker misin arada bir? Döner böyle fan yapar mısınız? Evet Sabri Bey. Sabri Bey selam söyleyin sevdiklerinize.
Dostlara selam olsun.
Tüm dostlara selam olsun. Eyvallah. Çok politik bir cevap oldu.
Hani cevap? Niye fotoğraf?
Neyi çekiyorsun oğlum?
Elhamdülillah.
Bahçede çalışıyoruz onu mu?
Elhamdülillah.
Fasulyeler yeşerecek, domatesler
Benim çekeceğin çek. Bak elmalar ne güzel oluyor, görüyor musun? Gördün mü elmaları?
Hı hı.
Veysel Bey, bu domatesleri ne zaman yeriz?
Büyüyünce.
İşte ne zaman ya? Bu sene olur mu? iki bin on iki yılında düşünüyor musunuz bizle paylaşmayı? Şimdi benim şansım yok hacı. Domatesler büyüdüğü zaman buraya çığ düşer. <laughs> Hepsi gider. <laughs> Hele hele bu ne ya?
Kırma.
Helal olsun bana ya. Ulan ömrüme yapmadığım işi yapıyorum şu an. Allah. Buradan çıkan domatesten hayrı geleceğini pek sanmıyorum.
Çok ayıp, çok ayıp. Çekiyor musun?
Kesin bunlar rengi değişik olur, yemin ederim. Sabri Bey de ilahi söylüyor sularken. Mümin olacak çıkanda.
Senin çaktıklar ne oğlum?
<laughs> Ya bunda domates vallahi yamuk yamuk olur. Çünkü ben yamuk çıkıyorum. <laughs>
Şimdi senin pazartesi günü park ve bahçelere verirler artık.
He, seyret. Doğru, bir fotoğraf kazığı yedik yani. Hep şüpheleniyorum o fotoğraftan. Veysel abi de vardı ama benim de galiba.
Sabri, Sabri Bey de Sedat Telçeken'le beraber. <laughs>